Çaresizlik, aradığın çarenin belki tam önünde olması ama onu bulacak vaktin olmamasıdır çaresizlik. Çaresizlik cevapsız kurak bir ıssızlık değildir. Dışarıda devam edecek hayattır asıl engelleyen. Hayattır asıl engel. Asıl engel sana geçit vermeyen, seni umursamayan, seni yutan hayattır asıl engel. Asıl çaresizlik derdin devası olması değil, birini iyi edebilecek şeyin diğerinin kadehine zehir olmasıdır. Bir zamanlar gençken sıktığım kurşunu avucumda ezerim sanıyordum. Ama şimdi yaşlandım. Önümde geçilmez bir dağ, çok da az vaktim var. İki çocuğum var. Birini ben yoktan var ettim. Onun gözlerinde ölüm var. Diğerini ise hiç görmedim. Ama biliyorum onun peşinde ölüm var. Ben Ramiz Karaeski. Hep iyi olmasa da uzun bir hayat var arkamda. Önümde ise iki kapı ama bir tek çıkar yol var. Her seçim bir çaredir aslında. Asıl çaresizlik verdiğin seçimin zehirli meyvesidir. Elinden bir şey gelmeyince kabullenmek kolaydır. Asıl çaresizlik kendine elimden geleni yaptım mı diye sormaktır. Asıl çaresizlik elimden geldiğimi yaptım mı diye sormaktır. Çünkü asıl çaresizlik çareyi geçirmişken eline avuçlarının içinden kaçırmaktır. Çareyi geçirmişken eline avuçlarının içinden kaçırmaktır asıl çaresi.